Sanayi bakımından oldukça gelişmiş Marmara bölgesinin büyük ve önemli illerinden Kocaeli ve çevresinde gezeceğiz bugün. Bu gezintimiz sırasında Kocaeli'yi farklı yönleriyle tanımaya ve tanıtmaya çalışacağız. Kocaeli yurdumuzun büyükşehir statüsüne sahip illerinden biridir. Ancak Kocaeli nüfus ve coğrafi bakımdan büyük olduğu için bu unvanı almaz sadece. Hatta coğrafi olarak oldukça küçüktür bile denebilir. Sanki İzmit Körfezi'ne sıkışmış kalmış gibidir. Fakat Kocaeli adı büyük bir sanayi varlığının da adıdır. Ülkemizin en önemli illeri arasında ilk üçe girer bu haliyle. Hatta hakkını tam teslim edelim, İstanbul'dan sonra ikincidir. Deniz ulaşımının da olması Kocaeli'yi avantajlı hale getirir ve bölgeye dünya çapında sanayi kuruluşlarının yerleşmesi her geçen gün artar. Bu durum doğal olarak nüfus artışını da beraberinde getirmektedir. Sözlerimizin başında şunu ifade etmekte yarar var. Kocaeli derin bir tarihi geçmişe sahiptir ve topraklarında bu tarihi yönünün birer kanıtı olan önemli tarihi yapıları da barındırır. İşte biz bu programda Kocaeli'nin sadece sanayisi değil, onun bütün özelliklerini yansıtmaya çalışacağız.
Marmara bölgesinde yer alan Kocaeli, Doğu ve Güneydoğu'da Sakarya, güneyde Bursa, batıda Yalova, İzmit Körfezi, Marmara Denizi ve İstanbul, kuzeyde de Karadeniz'le çevrilidir. Asya ile Avrupa'yı birleştiren önemli bir yol kavşağında yer almaktadır. Sakarya Irmağı'nın batı yakasından başlayarak Pamukova ve İznik Gölü'nün kuzeyinde Bozburun'a kadar uzanan Samanlı Dağları, İzmit, Sapanca ve Adapazarı çöküntü alanına hakim bir konumdadır. Kocaeli iki isme sahip illerimizden biridir. Malum bir ismi de İzmit'tir. O nedenle zaman zaman her iki ismi de kullanırsak şaşırmayınız. Kocaeli milattan önce 3000'li yıllara kadar giden tarihiyle Anadolu'nun en eski kentlerinden biridir. Antik çağlarda Bitinya bölgesinde yer alan Kocaeli, tarih boyunca Olbia, Astakos ve Nikomedia isimleriyle tanınmış. Kocaeli, Marmara Denizi'ne kıyısı olan illerin İstanbul'dan sonra en önemlisidir. Yıllardır Marmara Denizi'nin nimetlerinden faydalanmış, bunu bir katma değer olarak kazanmayı bilmiştir. Dolayısıyla denizle iç içe bir kent olarak denizle ilgili görüntülere de fazlasıyla sahiptir. Sadece devasa yük gemilerinin yanaştığı bir liman şehri değil, yelkenleriyle, marinalarıyla bir sayfiye kenti görünümüne de sahiptir. Yukarıdaki sözümüzü güçlendirmek için buyurun size bir av köşkü. Bu görmüş olduğunuz av köşkü Kocaeli yöresinden sadece bir ayrıntı. İsterseniz şimdi gezimizi biraz daha derinleştirelim ve geçmiş zamana bir yolculuk yapalım.
Tarihi yolculuğumuza Kocaeli Saat Kulesi ile başlayalım istiyoruz. Kemalpaşa Mahallesi'nde Av Köşkü ile Atatürk heykeli arasında tepe üzerinde yer alan Saat Kulesi'ni İzmit Mutasarrıfı Musa Kazım Bey, Sultan II. Abdülhamid Han'ın tahta çıkışının 25. yıl dönümü münasebetiyle yaptırmış. Saat Kulesi'nin mimarı Mimar Vedat Bey'dir. Belki de bu nedenle Sultan II. Abdülhamit'in tuğrası bulunuyor kulenin bir duvarında. Kocaeli tarihinin en eski şahidi belki de bu surlardır. Surlar Roma zamanından kalma. İç ve dış kalenin ise Bizans dönemine ait olduğu sanılıyor. İzmit surları Paç mahallesinde Paç Camii'nin bulunduğu yerden başlayarak kuzeye doğru devam ediyor. Terazi Bayırı'nın en yüksek noktasına ulaştıktan sonra güneybatıya dönerek sahile ulaşıyor. Bu surların yapımında Nikomedya'nın antik çağ mezarlarına ait mimari parçalar, yer yer mezar taşları, blok taşların arasında kullanılmış. Kocaeli, doğa tahribatını en aza indirmeye çalışan illerden biri. Özellikle ağaç varlığına büyük önem veriyorlar. Sahip oldukları deniz varlığını, bir başka deyişle maviyi yeşille kuvvetlendirmek istiyorlar. Üstelik sanayi bölgesi olan bir yerin yapması gereken de bu. Sahip oldukları ormanlık alanları korumak için büyük çaba gösteriyorlar. Bunun dışında yeni orman alanları oluşturuyorlar. Kent ormanı güzel görüntüler verdi bizlere. Kocaeli'de bu tür çalışmalara üniversite ön ayak oluyor. Kocaeli Üniversitesi şehir için büyük önem arz ediyor. Üniversite hastanesi bölge insanı için büyük bir nimet. Hastanenin bulunduğu alandan oldukça güzel ve hoş görüntüler derliyoruz.
Kocaeli, doğayı tahrip etmenin ne tür sonuçlar doğuracağını iyi bilen bir şehir. 17 Ağustos 1999 depremi Kocaeli ve çevresinde büyük yıkımlar yapmış, maddi zararlar bir yana binlerce vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Bunun izleri hala görülebiliyor. Deprem konutları deprem gerçeğini İzmitlilere sürekli hatırlatıyor. Yapılan çalışmalar yaşanabilecek şiddetli bir depremde bir daha böyle yıkımlar yaşamamak üzerine planlanıyor. Az önce tarih demiştik, konuyu dağıtmayalım isterseniz. Tabii tarih denince ilk akla gelen yerlerin başında müzeler vardır. Biz de bu amaçla Kocaeli Arkeoloji Müzesi'ne gittik. Kocaeli'de müzecilik çalışmaları Seka Kağıt Fabrikası'nın temel kazısında ortaya çıkan eserlerin ve çevredeki dağınık durumda bulunan mimari parçaların ve heykellerin bir araya getirilmesi amacıyla 1938 yılında başlamış. Sultan Abdülaziz Sarayı Milli Eğitim Bakanlığı'nca restore edilmiş, Sümer İlkokulu'nda bulunan ve İstanbul Arkeoloji Müzelerine götürülmeyen büyük boy eserler sarayın bahçesine nakledilmiş. Müzede önemli arkeolojik eserler dikkat çekiyor. Pertev Paşa Külliyesi ise bir Osmanlı eseri. Yeni Cuma Mahallesi'nde eski İstanbul-Ankara Karayolu'nun yanında bulunan Pertev Mehmet Paşa Külliyesi, halk arasında Yeni Cuma Camisi olarak tanınmaktadır. Külliye, cami, imaret, hamam, kervansaray, Sıbyan Mektebi ve çeşmeden meydana gelmiştir. Pertev Mehmet Paşa Külliyesi vasiyeti uyarınca Kethüdası Sinan Ağa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Paşa'nın ölümünden sonra 1572'de caminin temelleri atılmış, yapı topluluğu 1579'da tamamlanmış. Külliye içindeki Yeni Cuma Camii görkemli bir eserdir. Bir Mimar Sinan eseri olduğu her halinden belli. Caminin önemli bir özelliği var. Yapıldığı dönem camilerinde genelde çini süslemesine önem verildiği halde bu camide buna yer verilmemiş. Ancak yine de çok zarif süslemeler dikkat çekiyor.
Fevziye Camii de merkezdeki tarihi eserlerden biri. Kemalpaşa Mahallesi Hürriyet Caddesi üzerindeki bu camiyi 16. yüzyılda İzmitli Mehmet Bey yaptırmış. İlk yapımında Mimar Sinan'ın eseri olan bu cami 1776 depreminde yıkılmış, Sultan II. Mahmut zamanında Kaptanı Derya Firari Ahmet Paşa tarafından yeniden yaptırılmış. Bu yüzden de Fevziye Camii ismini almış. Cami 1894 depreminde bir kez daha yıkılmış ve yalnızca minaresi günümüze gelebilmiş. Sonraki yıllarda Sırrı Paşa tarafından yapılan bu caminin mimari yönden herhangi bir özelliği kalmamış. Kocaeli'de demiryolu da tarihilik arz eder. Demiryolu derken sıradan bir demir metalinden bahsettiğimiz anlaşılmasın. Demiryoluyla ilgili kurumlar ve binalar oldukça eski. Gar binası tarihi bir yapı her şeyden önce. Hatta tarihilik arz eden vagonlara rastlayınca merakımız iyice arttı. Biraz yakından bakalım dedik. Hazır görüntülerini yakalamışken tarihi konakları da anlatalım sizlere. Kocaeli'deki sivil mimari örneklerinin en önemlileri Kapanca Sokak ve çevresinde bulunuyor. 19. yüzyılın ikinci yarısına tarihlenen bu evlerden 18'i koruma altına alınmış. Görüntülerden de anlaşılacağı üzere Kocaeli evlerinin konak tipi büyük yapıları da bulunmaktadır. Şimdi sivil mimari deyince Kaiser Wilhelm Köşkü'nden bahsetmesek olmaz. Köşk Hereke'de bulunuyor. İtalyan mimar Raimondo D'Aronco'nun eseridir. Köşkün mimari parçaları ve detayları Yıldız Sarayı'nda hazırlanmış ve bu parçalar Hereke'de daha önce hazırlanmış taş temeller üzerine oturtularak monte edilmiş.
Kocaeli'nin çevresinde kökü çok eskilere giden tarihi eserler var. Eskihisar Kalesi mesela. Gebze ilçesi Eskihisar köyündeki Eskihisar Kalesi deniz kıyısında dik yamaçlı bir tepe üzerinde limanı korumak amacıyla yapılmış. Kalenin kesin yapım tarihini gösteren bir kitabe bulunmamaktadır. Ancak tarihçiler büyük ihtimalle Bizans döneminde yapılmıştır diyorlar. Gebze'deki Çoban Mustafa Paşa Külliyesi de önemli bir tarihi yapı. Çoban Mustafa Paşa Külliyesi, Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılmış en büyük külliyelerden biridir. Yapı topluluğu cami, medrese, imaret, kütüphane, dergah, kervansaray, türbe ve paşa odalarından meydana geliyor. Çoban Mustafa Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın kız kardeşi Hafsa Sultan'la evlenmiş, birçok gazalarda bulunmuş, şehit olunca buraya gömülmüş. 1305 yılına tarihlendirilen Kandıra'daki Orhan Camii de bölgenin en eski camilerinden biri olarak dikkati çekiyor. Kandıra ilçesi güzelliklerin iç içe olduğu şirin bir ilçe. Yağlı güreş geleneğinin çok güçlü olduğu Kocaeli ve Karamürsel burnunuzun dibinde olur da bir er meydanı görmezsek şaşardık zaten. İşte bu çayır kıyasıya güreşlerin yapıldığı bir alan. Kocaeli'nin doğal güzelliklere de sahip olduğunu, turistik anlamda değer ifade eden birçok yeri olduğunu kısaca söylemiştik. Şimdi isterseniz bu fikrimizin sağlamasını yapalım. Kandıra ilçesi sınırlarındaki Kerpe'yi gösterelim ilk olarak. Burası Karadeniz kıyısındaki doğal bir limandır. Kerpe köyünün adıyla anılan koydaki kayalıklar dalgaların güçlü vuruşlarıyla doğal olarak oyulmuş olup ilginç görüntüler sunar ziyaretçilerine.
Kumcağız sahili ise güzelliklerin toplandığı başka bir yerdir. Denizin gönderdiği dalgalar karaya birer selam gibi fısıldamakta, milyonlarca yıldır devam eden bu seremoni hala sürmektedir. Yine Kandıra sınırlarındaki Kefken Adası da görmeye değer. Kocaeli'nin Karadeniz'deki tek adasıdır burası. Genellikle kayalık olan bu adaya Karadeniz'de fırtınaya yakalanan balıkçı tekneleri sığınmaktadır. Gebze'deki Ballıkaya Vadisi doğa sporu tutkunlarını bekliyor. Tavşanlı köyündeki Ballıkayalar Vadisi 1,5 kilometre uzunluğunda. Dağ sporları yönünden önemli bir merkez olup tabiat parkı ve doğal sit alanı olarak ilan edilmiş. Ballıkayalar Vadisi kireç taşlarının erimesi sonucu gelişen jeomorfolojik şekilleriyle karstik bir boğazdır. Doğal güzelliklere iyi bir örnek daha gösterelim. 1606 metre yüksekliğindeki Kartepe son yıllarda adından sıkça söz ettiren bir tatil beldesidir. Özellikle İstanbul'dan günübirlik tatil yapmak isteyenlerin tercih ettiği bir bölgedir. Dev ağaçların bulunduğu ve kışın beyaza bürünen Kartepe'de tatilciler için kaliteli tesisler de yapılmış.
Eğer İstanbul'dan veya Avrupa'dan Anadolu'ya doğru gittiyseniz dikkatinizi çekmiştir. Kocaeli merkezi geçtikten sonra yol üzerinde otobanın sağında kalan deniz kenarına kurulmuş şirin bir beldeden bahsediyoruz. Hereke'den yani. Hereke dokumalarıyla ünlü bir yerdir. İpek halıları meşhurdur. Bunun dışında çok kaliteli kumaşlar dokunur burada. Buradaki dokuma fabrikası tarihi bir özellik arz eder aynı zamanda. Bu halılar sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da tanınıyor. Koca Kaymaz köyündeki keten dokuma evi ise gelenlerin ilgisini çekiyor. Kocaeli denince pişmaniyeden bahsetmemek ayıp olur. Pişmaniyeye tel helva diyenler de var. Bu tatlı çeşidi başka sahiplenenler olsa da İzmit'e hastır. Pişmaniye, Kocaeli'de bütün yöresel şenliklerin, şölenlerin vazgeçilmez yiyeceğidir. Kocaeli'ye gelenler ve buradan geçenler sevdiklerine pişmaniye almadan gitmezler. Hatta pişmaniye götürmeyenlere başka gözle bakılır. Pişmaniye, vanilya, şeker, un ve sudan yapılır kabaca. Ancak ustaları pişmaniyeyi oldukça çeşitlendirmişler. Kocaeli ülkemizin dev ekonomik gücüyle göz dolduran bir ilidir. İstanbul'un hemen yanı başında bir anlamda İstanbul'la birleşmiş bir görüntüsü vardır. Son yıllarda aldığı göçün etkilerini yok etmeye çalışıyor. Büyük yatırımların merkezi olmuş Kocaeli, sanayinin nimetlerini yerken külfetlerini de bertaraf etmeye çalışıyor. Çevre ve doğaya yapılan yatırımların hız kazanması gelecek için ümit vaat ediyor. Bir dahaki sefere Kocaeli'nin içinden geçip gitmeyin sadece. Çevresinde görülecek o kadar çok güzellik var ki birkaç saat ayırınca daha önce görmediğinize pişman olacaksınız.